Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle E B A T V televizyona nasıl yüklenir bunu e, göstermeli bir şekilde sizlere uygulama olarak anlatacağım. Öncelikle kumandamızdaki menü tuşuna basıyoruz. Oradan kuruluma geliyoruz. Kurulumdan manuel kanal aramaya girmemiz gerekiyor. Oradan frekans yazacağız arkadaşlar. on iki bin sıfır seksen dört yatay olacak polarizasyon. Sembol oranı on üç bin yedi yüz elli yapıyoruz. Şebeke aramayı devre dışı bırakabilirsiniz. Ee, etkin yaparsanız bütün her şeyi aratacak. O yüzden devre dışı deyin. Ha, buradaki gibi çekmez ise e, diğer videoya geçiyoruz arkadaşlar. Diğer polarizasyonu giriyoruz. Gelirse direkt OK'ye basıp aratabilirsiniz. Diğer frekans on bir bin dokuz yüz on altı. Dikey yapıyoruz arkadaşlar. Ve otuz bine tıklıyoruz sayın veliler. Çocuklarımızın bugünlerde eğitimden mahrum kalmaması için. Gördüğümüz gibi sinyal seviyesi geldi. Direkt OK tuşuna basıyoruz kumandamızdan ve kanal aramaya başlıyor. Görüldüğü gibi T R T E B A T V, ilkokul, ortaokul, lise gibi geldi. Ve direkt zaten kendisi otomatik olarak buluyor. Kanal B'ye atıyor. Burada listenin en sonunda çıkması gerekiyor arkadaşlar. Yani siz birden geriye gelirseniz T R T E B A T V, ilkokul, ortaokul, lise gibi bu şekilde görebilirsiniz. Hadi çocuklar, iyi dersler. Lütfen beğenmeyi unutmayın.